Ay tamam tamam. Ay dışarıdan web kuş sesleri geliyor. Neyse kader hadi hadi. Ay öğrenci rencide edecek sonra. Bunu çok güzel mısın? Hı hı. Tava tava. Hı hı. Şuramızı da alalım. Kırıl tamam, kırıl. Tamam. Abla uyan, uyan. Ne oldu? Hemen kahvaltıya gidelim. Yoksa Aslı hanım mencide edecek. Evet. Abla abla hadi gideyim. Tamam. Aslı. Hemen kılcım. Yemek yapıyorlar değil mi? Ben çok acıktım. Tamam. Ekrem. Efendim. Tamam. Peki gel. Peki. E, hazır mı kahvaltı? Bir şey yok, bir şey ay, ne yapım yoksa? Öf, ya, öf, gelin de kahvaltı yapalım. Ay geldiler yine izlemiş. Aslı'cığım. <laughs> ben şey yetmiştim ya. <laughs> Neyse ben kahvaltımı edip gideceğim zaten üstesine. Tamam. <laughs> tamam ben hemen gidiyorum. Dur dur canım varız olmadı. doğru ya varız. Varız. Tamamdır ben gidiyorum. Tamam biz de hızlıca ee, okula gidelim o zaman. Gidin, gidin inşallah gidin ya. Allah'ım benim geçilerime müteahhit ol ya Rabbim ya. Neyse gidelim. Tamam. Abi ya ben okuyuma gidiyorum. Ben sınıfıma gidiyorum. Tamam. Ee, Selim Merhaba Ozan. Merhaba Ozan. Hı. Gel sınıfa gidelim biz. Hı. Ozan benimle olacak. Ee. Adam Merhaba Her izle sana bekleyin Şu Leyla'ya çok gıcık oluyorum ya Ay çok yakışıyorlar değil mi Dilara Ay, Tamam ya bir şey demedim Hmm. Neyse gelinizde sınıfa geçelim o zaman. Öğretmen gelecek şimdi. Hı? Şapşık ya. Öf geliyorlar geliyorlar. Öf. Öf ya iki saat gelemediler ya. Tamam. Bayırma. Öf. Neyse çocuklar ben Bırak Hoca'ya gittim. Ben gidiyorum. Bu da giderse Bırak Hoca gelecek. Tamam mı çocuklar? Tamam öğretmenim. Bakın kızdırmayın hocanızı. Tamam öğretmenim. Ay ay. ya. Günaydın Bırak Hoca. Günaydın çocuklar. Günaydın. Günaydın. Ee, bugün iki kişi gelmemiş. Bilmiyorum hocam. İki saatte bekliyoruz vallahi ya. Üf tamam tamam sinirlenmeyin çocuklar. Bugün müdürümüz hastaymış gelemeyecek. Ay çok üzüldük ya. Kıvılcım. tamam tamam üzüldük. Neyse dersimize başlıyoruz. Bir saat geçer. Evet dil çaldı çocuklar ben gidiyorum. Üf neyse. Kantine gidelim mi? Tamam. Leyla sen de gel. Geliyorum geliyorum. Gel Erdem. Öf kantinci nerede gene ya? Şu kantinciye gıcık oluyorum ha. İki saatte anca gelebiliyor ya. Yeter ama artık ya. Heh, geldi şükür. Öf. Öf ya. Neyse. Ay neyse hemen şuradan sıraya girelim de. Girelim de. Merhaba. Efendim. E, Kapkik alabilir miyim? Tamam. Teşekkürler. Ben de bir çikolata alacaktım. E, i̇çecek var mı? Of, şuradan alalım. bu da mı? ne yapmış ya? Ne kızıyor? Sen tamam, de şuradan alayım ben. Ay yaslanmışım ya. <laughs> Ay öksürüyorum neyse. Tamam ben de şundan alacağım. Öf. Gelin gelin şuradaki yiyelim. Hı hı hı. Hı hı. mı Hmm. Neyse biz tante gidiyoruz. Ay ne yapacağız? Yumurta nerede? Ay yumurtayı kaybettim. Ne kaybettim? Kızlar ne yumurtası? Ee, Ödeğimiz vardı da yumurtlamıştı. Öyle konuşuyorduk. Neyse biz tante gideceğiz. Bay bay. Hemen Nazlı'yı çağırıp Selena'ya haber vermeliyiz. Evet hemen Nazlı'yı çağıralım. Nazlı. Nazlı. Geldim. Bir şey oldu ama Selena'ya haber vermeliyiz. Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Leyla yumurtayı kayıp etmiş. Ne? Olamaz Selena bize. Çok kızacak abi ya. Biliyorum ama neyse hemen çağıralım. Se Selena. Selena. Selena var. Bir sorun mu var? Evet. Selena Leyla yumurtayı kay kaybetmiş. Ne? Hayır bu çok kötü bir haber. Neyse tamam. Tamam. Siz e, arkadaşlarınızın yanına gidin. Ben buna bir çözüm bulmaya çalışacağım. Çok özür dilerim. Öf, tamam tamam sorun değil. Benim hemen Jonas'la konuşmam lazım. Bu haberi ona ileteceğim. Ay benim çok işim var. Ne oldu ki? Hades beni bu haftanın ödülünü Hades aldı. O yüzden çok sinirliyim. İyice iyilik yapmam gerekiyor. Hmm. Tamam, tamam tamam sen git o zaman. Biz gidiyoruz. Hı? Neyse biz geldik. Neyse. Bir gariplik var bu kızlarda ama neyse. Biz tuvalete gidelim. Ay bizim tuvalete gitmeyi unutmuşuz ya. Hani var ya. Niye bu kadar gıcık ya? Al. Bekle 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 bekle. Dur ya. İf. İki ne Anne konuşuyorlar değil mi? Evet ne konuşuyorlar acaba? Hı, tamam. Merhaba Fikret Hanım. Merhaba Burak Bey. Ee, neyse. Siz gidi gücük gücüler. Siz burada ne yapıyorsunuz bakayım? E, Tuval girmiştik Fikret Hocam. Hocam ne diyeceksiniz? Öğretmenim diyeceksiniz bana. Tamam öğretmenim. Hmm. Gel bakayım. Işte. Aklıma çok bir fikir geldi. Siz bu yerleri süpürün. Ben gidiyorum. Üf ya ne, ne gelirse bizim başımıza geliyor ya. <laughs> Ay bu fitne pucuğunu çok seviyorum ya. Ben seviyorum. Senin gibi kötü kaldım. Dilara. Ee, evet, tamam ne sustum. Kazan. Efendim kılıcım. Ay, ezikler. Yerleri Ha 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 ha. Neyse. Neyse gel biz kantine gidelim. Bu olmaz Kıvılcım. Şuna bak. Hayır tuvalete bile girmeye izin vermiyorlar ya. Yerleri temiz et dediler. Öf. Neyse. Okul biter. Evet. Şey İnşallah farklarımız. Evet. Selena, Selena.